Görelim bakalım şu hesabı. Derdin ne oğlum senin? Sen niye kızın işine engel oluyorsun?
Onu görmek istemiyorum. Buralardan gidecek.
Gitmezse?
O zaman ona bir ev tutarım. Onu görmem. Öyle işte.
Ee, Nare de çok oturdu senin tuttuğun eve kapanıp.
Biliyorum. O zaman gider.
Ya Sancar, Sadıcığım sen niye bu kızın bu kadar gitmesini istiyorsun ya? Ha? Niye, niye? Sen, sen bana mı güvenmiyorsun?
Sana güvenmemem gereken bir durum var mı Sadıç?
Yok sadece. Yok. Biz ne konuştuk en başında? Ortak olurken ne diye yemin ettik?
Her şeyde beraber. Yarın yanağından gayrı.
Yarın yanağından gayrı. Ben sözümdeyim. Sonuna kadar. Gediz lan ben. Ben sana asla ihanet etmem. Bana mı güvenmiyorsun oğlum sen?
Bu hayatta tek güvendiğim adamsın.
Ee? Dökülsene oğlum o zaman. Sen bu kızın gitmesini niye bu kadar çok istiyorsun ya?
Kendime güvenmiyorum. Kendime güvenmiyorum oğlum, kendime güvenmiyorum. Ben yaşanan her şeyi s**tim. Sefirin kızını dün gece sarmamak için Menekşe'nin günahına girdim. Ben Sefirin kızını dün gece o yatağa gömdüm, Sadıç gömdüm. Bırak gömdüğüm yerde kalsın. Onu bir daha görmeyeyim.
Benim aslan Sadıcım. Sadıcım.
Sadıç gönder onu. Gönder onu Sadıç. Çok acıtıyor lan. Çok acıtıyor oğlum, çok acıtıyor. Çok acıtıyor.
Tamam. Göndereceğim söz.
Eline ne olmuş?
O da seni gömmüş. Mezar kazmış.
Mezar mı kazmış? Mezar kazmış ha? Ana siz bekleyin, şoförü yollatıyorum. Dudu haydi.
Ara bakalım dakika nerede kalmış? Dudu, hayırlı olsun kızım.
Sağ olun.
Gel bakalım. Deniz. Annemler arabanın içinde. Orhan'a söyle de onları bir hastaneye götürsün.
Tabii Sancar Bey.
Gediz Bey nerede?
Songül'ün odasında Sancar Bey ama...
Gel. Hem odanı görmüş olursun hem de patronunla tanışırsın. Ben normalde pek buraya gelmem. Toplantı varsa gelirim. Yani normalde çalışacağın adam Gediz. Tamam mı? Ne oluyor burada?
Songül'ün yerine yeni eleman aldık ortak. Tanışmak ister misin?
Gediz, ben marinada çalışmayacağım.
İyi. Sen gitsene buralardan. Topla pılını pırtını. Çık Muğla'nın dışına. Oralarda bir yerlerde iş bul. Sancar aslanlar gibi bakar zaten kızına. Sen de haftada bir gün gelirsin, kızını görürsün filan. Hı? Hayal kurma ha hiç boşuna. Sana buralarda işmiş yok. Sok bunu kafana. O Sancar sana Muğla'da asla rahat vermez. Sen de tecavüze uğradığında sana inanmayan, seni kapının önüne koyan adamın buna hakkı olduğunu düşünüyorsan sıkıştırırsın kuyruğunu, uzar gidersin. Savaşamayacak kadar güçsüzsen git zaten. Ha bir de ben mazimi gömdüm, yeni bir hayata başlıyorum. Ne bileyim kızımın benim gibi rüzgarlarda savrulan bir yaprak olmasını istemiyorum falan gibi mavallar da okuma. Böyle büyük laflar çok komik oluyor ha. Çocuklar duyduklarını değil, gördüklerini yaparlar. Annelerinden ne görüyorlarsa onu yaparlar.
Dur.
Ee, ben ne olacağım?
Siz?
Sancar Efe bu sabah bu iş için beni işe aldı.
Ah ya. Biz elemanımızı bulduk. Sağ olun. Çık dışarı. Çıkalım bakalım.
Sen böyle mi söz veriyorsun bana?
Söz möz yok. Geri aldım. Nare bir yere gitmiyor.
Ne diyorsun lan? Senin kardeşlikten anladığın bu mu? İçimi döktüm sana. Cevabın bu mu?
Ha onu diyorsun. Canın yanıyordu. Vah vah.
Diyorsun lan!
Arkadaşım benim onlarla konuşmam lazım.
Tutu ne oldu?
Gediz Bey Nare'yi işe almış.
Bu kadının burada ne işi var ana?
İki kardeşi ne hale soktun gördün mü? Cavurun kızı.
Kardeşinim lan ben senin. Kardeşinim. O kadın. O kadın senin hiçbir şeyin.
O kadar çok acı çekti lan. Çok acı çekti. Tecavüze uğradı. Sevdiği adam kapının önüne koydu. Üstüne uçurumdan atladı. Benim yüzümden bir daha acı çekmeyecek.
Yeminini bozacak kadar inandın ha. Yeminini bozacak kadar inandın ha.
İnandım lan. Yeminimi bozacak kadar inandım. Senin acını umursamayacak kadar inandım.
Lan! Neden lan? Neden inandın? Neden lan? Bak elimde kalacak. Neden lan? Neden?
Aşıksan inanırsın lan. Çok aşığım Sadıç. Kusursuz inanacak kadar aşığım.
Ortaklık bitti. Sadıçlık da, dostluk da. Bundan sonra ne ölüne, ne ölüme.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kar.
Sancar oğlum.
Ana kızları topla eve gidin. Yahya arabaya gelsin. Konuşacağız.
Efeoğulları gelinleri. Gidiyoruz. Ahiretlik. Sen de bizle gel. Yürü.
Gediz siz delirdiniz mi? Siz ne yaptınız?
On dakika içinde bütün avukatlar burada olsun.
Sancar Bey, Japonlarla toplantı ne olacak?
Hukuk departmanı çağır.
Japonlar gelmek üzeredir. Toplantı ne olacak?
Ertele.
Daha sonra da dernekten gelecekler yörük toyu için.
Gediz ne oluyor? Neden avukatları çağırdınız?
Ayrılıyoruz.
Ne? Nasıl ayrılıyorsunuz? Ortaklığı mı bitiriyorsunuz? Saçmalamayın. Ya tamam, ben iş falan istemiyorum. Sen de git o kalın kafalıya söyle ben Nare'ye iş vermiyorum de. Oturalım, konuşalım, barışalım de. Ha?
Nare, bana müsaade eder misin?
Çık.
Sancar, Sancar bak. Sancar bak siz benim yüzümden ayrılamazsınız. Siz ikiniz sadıçsınız, ortaksınız. Siz ikiniz bunca yıl...
Çık dışarı çık. Al bakalım.
Abim orada çalışıyor.
İyi ki doğduk ortak. İyi ki doğduk, iyi ki doğduk. Mutlu yıllar bize.
<laughs> Allah Allah'ım fesubhanallah Allah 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 Allah. Ne lan bu can canlı hareketler? Genç kız mıyız oğlum biz?
Al buyur. Dedim ben sana üflemez dedim.
Benim sadece beni kırmaz. Hadi sadece üç deyince birlikte.
Ne yapacağız? Hı.
Bir, iki...
Hadi lan.
Ya abi gıcıklık yapma lütfen üfle ne olursun benim için.
Senin için.
Üç.
Bravo, bravo.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sadıçlar Ortaklığı'nın yedinci yılı sebebiyle herkese yedişer yevmiye.
Oo! Yedi geldi, yedi.
Pastaları yerken Yahya da atacak.
Ana patron çıldırdı ya arkadaş. Gel vatandaş gel.
Hadi bakalım.
Yedinci yılımız kutlu olsun ortağım. Allah bize nice paralar, mallar, mülkler versin. Amin.
Allah gözün doyursun lan. Ama yine de amin. Allah ayırmasın Sadıç.
Amin Sadıç. Tamam.
Buyurun.